Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda mobilya dekorasyon ürünleri yanı sıra mutfak banyo ürünleri, indirimli ürünler, sezon sonu ürünleri, aktüel ürünleri, LC Koton gibi indirime girmiş ve güncel fiyatları da sizlere paylaşacağız. Lütfen tüm emeklerimiz için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Mutfak kahve köşesi, evin en sıcak ve keyifli alanlarından biridir. Her günün stresinden uzaklaşmak, bir fincan kahve eşliğinde rahatlamak ya da sevdiklerinizle sohbetler yapmak için mükemmel bir yerdir. Bu köşe, sadece kahve içmek için değil, aynı zamanda küçük bir okuma köşesi ya da günün planlarını yapmak için de ideal olabilir. Mutfak kahve köşesinin tasarımı. Bir mutfak kahve köşesi oluştururken, şıklığı ve fonksiyonu bir arada düşünmek önemlidir. Köşe, mutfağınızın ruhunu yansıtacak şekilde dekore edilebilir. Ahşap bir masa ve rahat sandalyelerle şıklık sağlanabilir. Ayrıca, küçük raflar veya açık dolaplar kullanarak kahve takımlarınızı sergileyebilir. Bitkilerle doğal bir atmosfer yaratabilirsiniz. Kahve köşesinde kullanılacak dekorasyon, ortamın sıcak ve davetkar olmasını sağlayacaktır. Yumuşak renk tonları, doğal malzemeler ve küçük detaylar. Örneğin, mumlar, sevdiğiniz kahve fincanları, dekoratif aksesuarlar. Bu alana samimi bir hava katacaktır. Ayrıca, pratik kullanım için bir kahve makinesi, kahve çekirdekleri için kavanozlar, sütlük gibi aksesuarlar da yer alabilir. Huzurlu bir atmosfer için mutfak kahve köşesinde rahat bir oturuş alanı ve iyi bir aydınlatma çok önemlidir. Güneş ışığını doğrudan alan bir pencere önünde yer alan bir köşe, sabah kahvenizi içerken doğal ışığın tadını çıkarmanıza yardımcı olur. Ayrıca, bir parça yumuşak dokunuş eklemek için küçük bir halı veya yastıklar kullanabilirsiniz.
Aile ve misafirler için mutfak kahve köşesi, aynı zamanda misafirlerinizi ağırlamak için harika bir yerdir. Burada yapılan kahve sohbetleri, evin samimi ve içten atmosferini pekiştirebilir. Evinize gelen konuklarınıza özel kahve çeşitleri sunarak, bu köşeyi unutulmaz kılabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz, yararlı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.